Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Survivor'ı analiz edeceğiz ve fark ettiğiniz üzere görüntülü bir videodayım. Bu benim için ilk olacak ama sizlerin desteğiyle bunu aşabileceğimi ve kendimi de geliştirebileceğimi düşünüyorum. Yani sizler de mutlaka yorumlarınızı yazın. Çok ihtiyacım var çünkü ilk deneyimim olduğu için sizlerden gelecek görüşlere açığım. Şimdi gelelim Survivor'da neler oldu, neler bitti. Ben sizlere sık sık gönderiler atıyordum ve sağ olun sizler de sık sık benim kırmızı takımı tuttuğumu söylüyordunuz. Şimdi onlara cevap vereceğim. Arkadaşlar, ben eğer kırmızı takımı tutuyor olsaydım zaten burada böyle bir yorum içine girip bir objektif yorum yapma çabasına girmezdim. Ne yapardım? Çok basit, bir tane kanal açarım. Adını da derim ki Survivor Ünlüler FC, ne bileyim Kırmızı Takım FC. Bunu yaparım. Ondan sonra devamlı onları övecek, devamlı onları yükseltecek şekilde paylaşımlarımı yaparım. Ama konu bu değil. Çünkü ben burada bir kanal sahibiyim ve sağ olun sizler de beni ilgiyle takip ediyorsunuz. Yani güzel bir kitlemiz var. Böyleyken de ben tabii ki objektifim ve emin olun ki hiçbir takımı tutmuyorum. Hiçbir yarışmacıyı tutmuyorum. Ve burada ben ne gördüysem, ne izlediysem onu söylüyorum. Ha size uygun gelmemiş olabilir. Beğenmemiş olabilirsiniz. O zaman da bana söylüyorsunuz zaten. Ama anlamıyorum ki yani böyle değişik değişik yorumlar geliyor. Zaten onları engelliyoruz. Hiçbir şekilde onlara taviz vermiyoruz. O yüzden de yani bu şekilde bakalım devam edeceğiz. Yani demek istediğim, ben asla bir takım tutmuyorum. Buraya artık yazdıracağım kolye ben takım tutmuyorum diye, o olacak. Neyse. Şimdi gelelim olaylara. Bugün ne oldu? Bugün konseyde, bu koca konseyde sadece Steven'ı izledik. Neden izledik? Çünkü Steven bir hafta önce yaşanan şeyi gelip burada açtığı için. Madem öyle, şimdi ortada dilenmiş bir özür var. Tamam, özür dilenmiş. Batuhan hatalı mı? %100 hatalı. Zaten ben küfür eden birini nasıl savunabilirim? Bu bana ters. Ondan sonra Steven'ın bunu büyütüp konseye saklaması doğru değil. Yani orada çok alakasız yerden girdi konuya. İsmail'in sevincinden oraya girdi. Çok kötü bağladı. Madem öyle buraya kadar bırakmadı. O şekilde önceki oyunlarda tepkisini koyabilirdi. Bunu düşünüyorum. Sonrasında bugün şimdi Poyraz aday çıktı. Poyraz nasıl aday çıkabilir? Şimdi biz bunu söyledik. Gönderilerde attım sizlere.
Ya Poyraz'ın bir defa zaten mavi takımda birinci çıkmama ihtimali yani Aleyna Çalışkan'ın performans birincisi olması kadar falan yani şu an. Orada kim var Poyraz'ı zorlayabilecek? Ayşe'nin son zamanlardaki duruşu belli. Merve'nin performansı belli. Dora'nın hareketlerini görüyoruz. Steven düşüşte. Kim olacak başka orada birinci? Yine Poyraz birinci olacak. Ondan sonra da Poyraz'ın adaylığı düşecek ve diğer isimler potaya girecek. Hele ki bir dokunulmazlığı yarın Gönüller takımı kaybederse o zaman siz seyreyleyin. Hadi bakayım. O zaman ne olacak? Poyraz'ın adaylığı düşecek ve diğer 3 kişi potaya girecek. Bunlar da kim olur işte? Dora, Steven'ı sokarlar. Bir de artık Merve'yi mi sokarlar, Ayşe'yi mi sokarlar? Takım birbirine girer. Şimdi bu böyle işlerle olmuyor. Çünkü sen takımını kandırmış gibi oluyorsun. Zaten son anda karar değiştirip bu uygulamaya geçtiler. Bence çok yanlış. Yani böyle bir şeyin yapılması, böyle bir şeyin düşünülmesi, ne bileyim. Poyraz'ı yazıyorsunuz. Ya arkadaşlar birisi de mi söylemiyor? Poyraz SMS birincisi çıkar. Biri de mi demiyor? Yani bu nasıl bir mantık? Ben anlamadım ki. Orada ne yaparsın madem SMS'ine güveniyorsan? Gidersin Ayşe'yi yazarsın. Ha, Ayşe ikinci, üçüncü çıkarsa dersin ki ha bak strateji yaptık. Karşı takımı da potaya sokarız. O zaman bir şeyler olur. Poyraz bunu geçen dokunulmazlıkta yaptınız. Elinizde kaldı. Ondan sonra gelip de aynı stratejiyi yapmak bana kendi kalesine ikinci kez gol atmak gibi geliyor. O yüzden mavi takımı bu strateji konusunda acilen akıllı davranmaya davet ediyorum. Onun dışında söyleyeceklerim, kırmızı takıma çok müsamaha gösteriyorsun diyenler var. İsmail'in bugünkü sevincine tabii ki benden bir şey söylememi beklemeyin. Çünkü karşılıklı sevinçleri yapıyorlar. Steven da zaten Steven'a yaptı. Steven da bana sevinç yapın diyen birisi. Yani gözüme bakın diyen birisi. O yüzden de ben burada İsmail'i eleştiremem. Ha, İsmail'in de çok hataları var. Çok kusurları var elbette. Ama bir Dora kadar değil. Arkadaşlar Dora'yı ben yani istemiyorum ya. Şu Survivor'da Dora'yı istemiyorum. Neden istemiyorum? Çünkü performans yok. Bir duruş yok. Bugün gördünüz arkadaşlar, her yere caps oldu, video oldu. Ne yapıyor orada? Poyraz gelecekken kendisini oraya paspas yapıyor. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle nasıl bir şey ben anlamadım ki. Yani ondan sonra da hala Dora'yı sevenler var. Yani benim görüşlerim bunlar. Yani Dora'nın hareketlerini beğenmiyorum. Bunu da buradan söylüyorum. Ve objektif olarak söylüyorum. Şunu tekrar hatırlatayım. Birisinden hoşlanmamak ya da ne bileyim birisini eleştirmek, taraf tutmak anlamına gelmiyor. Bunu da burada net bir şekilde söyleyeyim ve uzatmadan da videomuzu bitirelim artık. Bize abone olmayı ve bu video hakkında da görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.